Selam Ethan, bugün nasılsın? Bugün mini kekler yerken renkleri öğrenmek ister misin? Harika, şimdi atıştırma zamanı. Kekleri süsleyecek misin? Hangi rengi seçeceksin? Pembe.
Yahoo!
Süslemesi ne renk Ethan? Sarı renk mi?
Wow!
Süslemesi ne renk? Mavi.
Yoo-hoo!
Süslemesi ne renk? Yeşil. Süslemesi ne renk? Mor. Sıradaki ne renk? Turuncu.
Yoo-hoo!
Bu kadar eğlenceli olan ne? Harika Ethan. Bugün birçok renk öğrendin. Tekrar hatırlamak ister misin?
Yoo! Yoo-hoo!
Pembe, sarı, mavi, yeşil, mor, turuncu. Gelecek sefere görüşürüz arkadaşlar.
Ah! Yahoo!
Merhaba Ethan, bugün nasılsın?
Yoo-hoo!
Bugün yeni bir maceraya başlıyorsun. İyi eğlenceler. O nedir Ethan? Vay canına, bu bir hazine haritası. Hadi gemiye gidelim ve bir göz atalım.
Bu harita bize hazinenin yerini gösterecek.
Hew. Aha.
Hazineyi bulmak için çarpıyı takip etmelisin.
Ah.
Çarpıyı görüyor musun Ethan? Tamam. Hadi gidelim Ethan. Üzgünüm Ethan, bu doğru kaya değil.
Mm-mm.
Hadi tekrar deneyelim.
Ah. Hmm.
X işaretli kayayı buldun.
Oh.
Aferin Ethan.
Hew.
Oh-oh. O sadece bir deniz yıldızı. Kancayı daha derine koymalısın Ethan. Wow, bir hazine sandığı.
Hew. Yoo-hoo.
Hadi sandığı açıp içindekileri görelim. 3 kuş. Mavi, kırmızı, yeşil.
Yoo-hoo.
Çok eğlenceliydi.
Yahoo.
Başka bir macera için yakında görüşürüz arkadaşlar.